Elazığ'da Güven Havalandırma Sistemlerine konuk oluyoruz. Havalandırma sistemleri imalat ve montajı gerçekleştiren işletmeyi kurucusu Güven Bolukçu'dan dinliyoruz.
otuz dokuz yaşındayım. on yedi on sekiz yaşından beri havalandırma işini yapıyorum. Yani değişik bir başka bir meslekte hiç çalışmadan. İşte işlerimizi genelde müşterimizin onayını aldıktan sonra projeye uygun, müşterimizin isteğini, talebine birebir uyumlu malzememizi sac olarak temin ediyoruz. Sacımızı getiriyoruz. Burada sacımızı kendimiz takımlarımızın içinde malzeme içinde projeye uygun imalatını, kesim, bükme, ondan sonra punta, kenet, bu işlemlerin üzerinde yapıyoruz. İşte ebatlarda ayrıyeten yine istenilen tarzlara göre cihazlarımızı, aspiratör, vantilatör, bunları da dışarıdan temin ediyoruz. Ee, bu şekilde montaja kendi araçlarımızla götürüp hani Türkiye geneli her tarafa yetişebilmeye çaba gösteriyoruz. Daha önceden batı tarafında çok yoğundu. Bizim Türkiye'de son zamanlarda çok bir önem taşıyor. Mesela lokantalarımız havalandırması olmazsa olmazlardan birisi. Biz lokantalarımızda davlumbaz, baca, emiş, üfleme, ısıtma ve soğutmasını bile sağlıyoruz. Ondan sonra resmi binalarımızda artık havalandırmaya yönelik ısıtma yapıyorlar. Hani kanaldan, bizim havalandırma sisteminden ısıtmayı, soğutmayı yapıyorlar. Başka ayrıyeten konutlarımıza bile havalandırma işini koyuyoruz. Şu anda bütün yeni yapılan, devletin yaptığı TOKİ konutlarımızın hepsinde sığınaklar var. Bu sığınaklarında da hepsinde HEPA filtreleri, yani temiz hava almaları için havalandırma sistemi, emiş, üfleme, egzoz diye tamamlanıyor. Hani şu anda havalandırma olduğu bir yerde ve olmadığı yerdeki havanın, oksijenin şeyi yani yüzde elli, yüzde altmış farklıdır.